Merhabalar arkadaşlar. Gıda ve su sektöründe çalışanlar için hijyen eğitiminde çıkabilecek, özellikle halk eğitim merkezlerinde yapılan kurslar için sınavlarda sorulabilecek soruları sizler için derledim. Hep beraber bakalım. İşletmelerde personelin vücut temizliği için belirtilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Vücut temizliğinde kullanılacak malzemeler yeterince bulunmalıdır. B. Vücut temizliğinde kullanılacak lif kişiye özel olmalıdır. C. Vücut temizliği ve duş haftada bir yapılmalıdır. D. Personelin altı kaymayan terlik giymesi sağlanmalıdır. Hangisi? Yanlış olan şık C şıkkı, vücut temizliği ve duş haftada bir yapılmalıdır şıkkımız yanlış. İşletmelerde personelin tırnaklarının kısa kesilmesinin en önemli nedeni hangisidir? A. Tırnak aralarında biriken kirlerin yiyeceklere bulaşması. B. Uzun tırnakların rahat çalışmayı engellemesi. C. Çalışma esnasında kırılıp kişisel görünümü bozması. D. Personelin işe konsantrasyonunu etkilemesi. En önemli nedeni personelin tırnaklarının kısa kesilmesinin en önemli nedeni tırnak aralarında biriken kirlerin yiyeceklere bulaşması olarak karşımıza çıkıyor. Erkek personel hangi aralıklarla sakal tıraşı olmalıdır? A. İhtiyaç duyduğunda, B. Her gün, C. Gün aşırı, D. 2 günde bir. Erkek personel her gün sakal tıraşı olmalıdır. Sakal gıda ve su sektöründe çalışanlar için çok sıcak baktığımız bir durum değil. Aşağıdakilerden hangisi vücutta oluşan yaralar ile ilgili yanlış bir ifadedir? A. Vücuttaki yaralar bulaşmaya neden olmaz. B. Vücutta oluşan yaralar için önlemler alınmalıdır. C. Vücutta oluşan yaralarda yöneticiye haber verilmelidir. D. Vücutta oluşan yaraların bakım ve tedavisi sağlanmalıdır. Yanlış ifademiz A şıkkı olacaktı. Vücuttaki yaralar bulaşmaya neden olur. Bunlar doğru yanlış seçeneklerimiz. Doğru olanlara doğru, yanlış olanlara yanlış diyeceğiz. Düzenli fırçalanan dişler ağızda bakteri oluşumunu azaltır. Doğru. Günlük kıyafetler temiz ve düzenli olmalıdır.
Doğru. Personel duş alanları üretim alanına yakın olmalıdır. Tabii ki yanlış bir ifade. Personel duş alanları üretim alanlarından uzak olmalı. Tuvaletler de aynı şekilde. Bayan personel üretim alanlarında makyajlı çalışabilir. Yanlış. Bayan personelin üretim alanlarında makyajlı, takma kirpikli, takma tırnaklı çalışmasını istemiyoruz. Personel dolapları kişisel eşyaların ve kıyafetlerin konulabileceği uygun büyüklükte olmalıdır. Doğru. Aşağıdakilerden hangisi personelin taşıması gereken sorumluluklardan değildir? A. İş kıyafetlerinin temizlik ve bakımına önem göstermek. B. Üretim alanlarında sigara içmemek. C. Vücut temizliğine ve bakımına önem göstermek. D. Çalışanların sağlık muayenelerini takip ve kontrol etmek. Çalışanların sağlık muayenelerini takip ve kontrol etmek daha çok yönetimin işi olarak karşımıza çıkmakta. İş kıyafetlerinin üst kısmında cep bulunması neden sakıncalıdır? A. İş kıyafetlerinin estetiğini bozduğu için. B. Cepte olan malzemelerin üretim için risk oluşturması nedeniyle. C. Maliyeti arttırdığı için. D. Gereksiz görüldüğü için. İş kıyafetlerimizin üst kısmında cep istemiyoruz. Neden? Cebimizdeki malzemeler üretim açısından risk oluşturabileceği için. Aşağıdakilerden hangisi yanlış bir ifadedir? A. Ellerden kaynaklanan bulaşmanın önlenmesinde steril eldivenler kullanılmalıdır. B. Eldivenler rahat ve su geçirmeyen özellikte olmalıdır. C. Steril eldivenler her kullanım sonrasında temizlenip cepte hazır bulundurulmalıdır. D. Eller steril eldivenler takılmadan önce ve sonra iyice yıkanmalıdır. Hangisi yanlış? Steril eldivenleri kullandıktan sonra temizleyip cepte hazır bulundurmak yanlış bir ifadedir. İnsan sağlığını korumak, geliştirmek, devamlılığını sağlamak için gerekli önlemler ile sağlık konularını kapsayan bilim dalı aşağıdakilerden hangisidir? A. Sanitasyon. B. Dezenfeksiyon. C. Hijyen. D. Temizlik.
Tanımını yaptığımız bilim dalı hijyen olacaktı. Aşağıdakilerden hangisi iş kıyafetlerinin özelliklerinden değildir? A. Kolay temizlenmeli, terletmemelidir. B. Düğmeli olmalıdır. C. Dayanıklı bir kumaştan yapılmalıdır. D. Vücut yapısına uygun olmalıdır. Gıda ve su sektöründe iş kıyafetlerinin düğmeli olmasını istemiyoruz. Cevabımız B şıkkı. Soyunma odalarına hijyen kurallarını hatırlatan uyarıcı levhalar asılmalıdır. Doğru. Soyunma odalarında her 10 personel için bir dolap bulunmalıdır. Yanlış. Soyunma odalarında her personel için ayrı dolap bulunmalıdır. Olası bir kirlenmeye karşı yedek bir iş kıyafeti bulundurulmalıdır. Doğru. Haftada bir iş kıyafetlerinin temizlik ve bakımı yapılmalıdır. Yanlış. Temiz iş kıyafeti ile üretim alanı dışına çıkılmamalıdır. Doğru. Temiz iş kıyafetimizle üretim alanı dışına çıkmıyoruz. Küflerin üremesi için en uygun sıcaklık derecesi aşağıdakilerden hangisidir? A. 25-30, B. 15-20, C. 30-40, D. 40-45. Küflerin üremesi için en uygun sıcaklık derecemiz 25-30 santigrat derece olacaktı. Beslenmek, yaşamak için bir konakçıya ihtiyaç duyan çeşitli hastalıklara neden olan mikroorganizma aşağıdakilerden hangisidir? A. Parazit, B. Küf, C. Virüs, D. Bakteri. Cevabımız parazit olacaktı. Beslenmek, yaşamak için bir konakçıya ihtiyaç duyan mikroorganizma. Aşağıdakilerden hangisi direkt bulaşma kaynağıdır? A. Çalışan personelin kişisel hijyen ve temizlik kurallarına uymaması. B. İşletme alanının temizlik ve hijyeninin sağlanmaması. C. Uygun koşullarda saklanmamış riskli gıdaların tüketilmesi. D. Araç gereçlerin temizlik ve hijyeninin sağlanmaması.
Uygun koşullarda saklanmamış riskli gıdaların tüketilmesi direkt bulaşma olarak karşımıza çıkıyor. Diğer şıklardaki verilenler indirekt bulaşma olarak karşımıza çıkıyor. Aşağıdakilerden hangisi gıda işletmelerinde çalışan personelden istenen sağlık kontrollerinden değildir? A. Akciğer grafisi, B. MR çektirmek, C. Burun boğaz kültürü, D. Gaita kültürü. B. MR çektirmek sağlık kontrollerinde istenmiyor gıda işletmelerinde. Gıda işletmelerinde eleman alımlarında personelin sağlık kontrollerinden geçirilerek işe alınması önemlidir. Doğru. Üretim alanlarında fare riskine karşı kedi bulundurulmalıdır. Yanlış tabii ki. Portör muayenelerinden dışkının mikroskopik incelenmesi sadece işe alınırken yapılmalıdır. Yanlış. Gıda işletmelerinde kullanılan su bol, güvenilir ve sağlıklı olmalıdır. Doğru. Mikroorganizmalar gözle görülmeyecek kadar küçük ve tek hücreli canlılardır. Doğru. Mikroorganizmalar arkadaşlar en çok neyle yayılıyor? Bu da çıkabilir karşınıza soru olarak. Mikroorganizmalar nokta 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 ve nokta nokta aracılığıyla en çok yayılır diye bir soru çıkabilir. Bunu da açıklamalar kısmında yazayım cevabını. Oradan görebilirsiniz. İşletme giriş ve çıkışlarının kontrol altına alınması neden önemlidir? A. Güvenlik açısından, B. Ziyaretçilerin kontrolsüz girmemeleri açısından, C. İşletme düzeninin bozulmaması için, D. Hepsi. Hepsi açısından önemli. Aşağıdakilerden hangisi işletme girişinde bulunmaz? A. Danışma görevlisi, B. Santral, C. Koruyucu iş kıyafetleri, D. Tıraş bıçağı.
İşletme girişi dediğimiz fabrika girişi yani. Fabrika girişinde tıraş bıçağının işi olmaz diyebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi üretim alanı girişinde bulunmaz? A. Dezenfektanlı havuz. B. El yıkama lavabosu. C. Kimlik bankosu. D. Galoş kutuları. Kimlik bankosu üretim alanı girişinde değil, işletme alanı girişinde bulunur. Diğerlerinin hepsi üretim alanı girişinde bulunacaktır. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Ziyaretçiler izin almadan üretim alanlarına giremezler. B. Ziyaretçiler izin aldıktan sonra üretim alanlarında istedikleri gibi dolaşabilirler. C. Ziyaretçiler üretim alanlarına gerekli hijyen kurallarını uyguladıktan sonra girebilirler. D. İşletme içinde ziyaretçilere refakat eden bir görevli olmalıdır. Yanlış olan şıkkımız B olacaktı. Ziyaretçiler izin aldıktan sonra üretim alanlarında istedikleri gibi dolaşamazlar. Mutlaka kurallara uymaları gerekir. Aşağıdakilerden hangisi personelin üretim alanına girerken yaptığı işlemlerden değildir? A. Personel kimliğini göstererek girmesi. B. Üretim alanı girişinde ellerini yıkayıp dezenfekte etmesi. C. Üretim alanına girerken dezenfektanlı paspası kullanması. D. İş kıyafetleri ile koruyucu kıyafetlerini giymesi. Personel kimliğini işletme alanına girerken gösteriyordu. Üretim alanı girişinde kimliğini göstererek girmesi gerekli değildir. Üretim alanından çıkarken iş kıyafeti çıkarılıp asılmalıdır. Doğru. Üretim alanına girecek olanların ayakkabıları kirli ise dezenfektanlı havuzları kullanması sağlanmalıdır. Hayır. Yani ayakkabıları temiz ise de dezenfektanlı havuzları kullanması gerekir. Dezenfektanlı havuzun üzerinden atlamak, yanından atlamak gibi bir şey söz konusu olmamalıdır. Personel kimliğini göstererek işletmeye girmelidir. Doğru. Üretim alanları giriş ve çıkışları rahat olmalı. Herkes kolaylıkla girebilmelidir. Yanlış. Üretim alanlarında kontrolün sağlanması, ürün hijyeninin korunması açısından önemlidir. Tabii ki doğru.
Aşağıda işletmelerde tuvaletlerle ilgili hangi ifade yanlıştır? A. Tuvaletler işleme yani üretim alanlarından uzak olmalıdır. B. Eller tuvalete girmeden önce yıkanmalıdır. C. Bayan ve erkek personel için ayrı tuvaletler yapılmalıdır. D. Tuvaletler 100 kişiye bir tuvalet düşecek şekilde planlanmalıdır. Hangisi yanlıştı? D şıkkımız yanlış. Tuvaletler her 10-15 kişiye bir tuvalet düşecek şekilde planlanmalıdır. Doğru olacaktı. Cevabımız D şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi tuvaletle ilgili bulaşıları önlemek için yapılan uygulamalardan değildir? A. El temizliğine önem verilmesi. B. Uyarıcı levhaların asılması. C. Hijyen eğitimleri vermek. D. İş bitene kadar tuvalet yasağının konması. İş bitene kadar hiç kimseye tuvalet yasağı koyamayız değil mi arkadaşlar? Cevabımız D olacaktı. Lavabo ve muslukların fotoselli olmasının en önemli nedeni hangisidir? A. Modern görüntü oluşturmak. B. Ellerle olabilecek bulaşmayı önlemek. C. Estetik olmak. D. Gelişen çağa uymak. Lavabo ve muslukların fotoselli olmasının en önemli nedeni B şıkkı ellerle olabilecek bulaşmayı önlemek için. İşletmelerde aşağıdakilerden hangisi elleri kurulamada tercih edilmelidir? A. Kumaş havlu, B. İş kıyafeti, C. Kağıt havlu, D. Kurutma cihazı. İşletmelerde tercihimiz her zaman kağıt havludan yana olmalıdır. Tuvalet ve el yıkama alanlarının temizliğinde aşağıdakilerden hangisi yanlış bir uygulamadır? A. Temizlik malzemeleri birbirleriyle karıştırılarak kullanılmalıdır. B. Temizlik personeli koruyucu kıyafetler giymelidir. C. Bakanlıkça kullanımı onaylanmış temizlik ürünleri kullanılmalıdır. D. Sık aralıklarla temizlik ve düzeni sağlanmalıdır. Yanlış olan uygulamamız temizlik malzemelerinin birbirleriyle karıştırılarak kullanılması. Temizlik malzemeleri kimyager değilsek birbirleriyle karıştırılmaz ve kendi ambalajında tutulur. Tuvalete girmeden önce iş kıyafeti çıkarılıp asılmalıdır. Doğru. Tuvalet çıkışında dezenfektanlı havuz veya paspas kullanılmalıdır.
Doğru. Tuvalet ve el yıkama alanlarında önce dezenfeksiyon sonra temizlik yapılmalıdır. Yanlış. Tuvalet ve el yıkama alanlarında ilk önce temizlik, sonra dezenfeksiyon yapılmalıdır. Tuvalet ve el yıkama alanlarında kapaklı, el değmeden açılabilen çöp kovaları bulunmalıdır. Doğru. El yıkama alanları üretim alanları dışında bulunmalıdır. Yanlış. El yıkama alanları üretim alanlarında bulunmalı ki personel sık sık ellerini yıkayabilsin arkadaşlar. Ellerimizi birçok eylemden önce ve sonra yıkamamız gerekiyor. Bunu biliyorsunuz. Yorumlara da şunun cevabını verelim. Madem sonuna kadar videoyu izlediniz başarılı bir şekilde. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinize göre bu da yani halk eğitimin sertifikasını rahatlıkla sınavını başarıyla geçip alacağınızı düşünüyorum. Ellerimizi en az kaç saniye boyunca yıkamalıyız? Bunu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Başarılar diliyorum. Hem çalışma hayatınızda hem de sosyal hayatınızda saygılar, sevgiler diliyorum.